Başkan adayları Avukat Umut Güneş, Büyükşehir Belediye Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Akaydın, Göynük Belediye Başkanımız Necati Topaloğlu aramıza katılmıştır. Güçlü bir alkış alabilir miyiz?
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Mustafa Akaydın, çok değerli Göynük Belediye Başkanım Sayın Necati Topaloğlu, ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, gönüldaşlarım, sevgili partilerim, çok değerli Göynüklüler, hepiniz hoş geldiniz. Sizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli dostlar, çok fazla konuşma yapmayacağım ama bir şeyi de vurgulamadan geçemeyeceğim. Antalya'nın Gazipaşa'sından Kaş'ına kadar altı yüz altmış beş kilometrelik hatın her tarafındayız. Bugün Sayın Başkanım buraya geldi. Buradan Çıralı'ya gideceğiz. Çalışıyoruz. Çalışarak, inanarak otuz Mart'ta tekrar yeniden kazanacağız. Kemer'de de bayrağı dikeceğiz. Kemer'de de sizlerle birlikte dikeceğiz. Çünkü yirmi yirmi beş yıldan beri Kemer'de halkın belediyesi yok. Çünkü yirmi yirmi beş yıldan beri bizi yöneten anlayış, bizi yöneten zihniyet artık iflas etti. Artık halkım diyor ki yeter, bize gına geldi, bıçak kemiğe dayandı diyor. yirmi beş yıldan beri aile belediyeciliği yaptılar. yirmi beş yıldan beri zümre belediyeciliği yaptılar. Verdikleri vaatlerin hiçbirisini yerine getirmediler.
Sayın Uras, Sayın Gül, hepsi yolsuzluktan, rüşvetten, irtikaptan, onlarca, onlarca davadan yargılanıyor. Benim çeteci başı olan Sayın Gül benim belediye başkanım olamaz. Kemer'in belediye başkanı olamaz. Çetecilerden, rüşvetçilerden belediye başkanı olmaz. Buna asla izin vermemelisiniz. Asla, asla buna geçit vermemelisiniz. sekiz yıldan beri GATAB'ı yöneten anlayış, yirmi yıldan beri Tekirova yöneten anlayış, on iki yıldan beri mensup olduğu parti Türkiye'de tek başına hem yerelde iktidar hem genelde iktidar. Yaptığı, ettiği, tuttuğu tek şey var, bildiği tek şey var: yolsuzluk, talan. Bugün geldiğimiz nokta şu arkadaşlar. Bunlarda, bunlarda ah var, ah. Bunlarda beddua var. Bunlarda kimin bedduası var biliyor musunuz? O Kızılçeşme'yi peşkeş çeken Mustafa Gül'e karşı, ranta kurban eden Mustafa Gül'e karşı Kızılçeşme'de yıllarca kamp yapan insanların ahı var. O Yusuf Uras'a karşı Phaselis'teki doğanın, hayvanların, kuşların, tarihin ve doğanın ahı var. Katar işçilerini figürana çeviren o Yusuf Uras'a karşı Katar işçilerini baskı altına alan, gelmezsen seni işten çıkartırım, gelmezsen beş tane yanında insan getirmezsen seni işten atarım diyen ve işten çıkartılan o yiğit emekçilerin ahı var. Bunlarda ah var, ah! Sevgili halkım, bunlarda yıllardır yabancı diye bizi ötekileştirdikleri ve halasının oğlu Hakan Tuncer tarafından itiraf edilen, evet yıllarca yabancı siyaseti, düşmanlığı siyaseti yaptık diyen, işte o yabancıların ahı var bunlarda. Bunlarda hepimizin ahı var. Hizmet alamayan, ötekileştirilen, ezilen, alın terini hükümle karşılığı alamayan bütün Kemerli halkımın ahı var.
Adana'daki pamuk işçileri gibi sezonu dört aya indirgeyip de dört ay, beş ay çalışan o turizm işçilerinin ahı var. Evine ekmek götüremeyen, günde siftah yapamayan esnafımın ahı var. Bunlarda ah var, ah sevgili dostlarım. Bakın bu ah, bu ah bunları bitirecek. Çünkü dilimiz şunu söyler, dilimiz der ki mazlumun ahını alma. Bunlar bütün mazlumların ahını aldılar. Ve bunlar, ve bunlar, ve bunların bu mazlumların ahı bunları otuz Mart'ta sandıktan çıkartamayacak. Sandığa gömecekler.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Sevgili dostlarım, Beldibi'nden Çıralı'ya kadar karış karış geziyoruz. Beldibi'nden Çıralı'ya kadar ülkemin, yurdumun, Kemer'imin sorunlarını bilerek insanlarımıza bunları anlatıyoruz. Çok güzel projeler hazırladık. Sevgili Başkanım Akaydın'la beraber çok güzel projeler hazırladık. Ve bu projeler Antalya'yı Gazipaşa'sından Kaş'a kadar tekrar yeniden güldürecek. Kemer'de umutla kazanacak insanım umutla gülecek. İnsanımızı güldürmek üzere, insanımızı kalkındırmak üzere projeler hazırladık. Çünkü bizim tek bildiğimiz bir doğru var. Önce insan, önce insan, önce insan anlayışı. Biz rantı bilmeyiz, biz rüşveti bilmeyiz, biz yolsuzluğu bilmeyiz, biz talanı bilmeyiz. Bizim bildiğimiz tek şey var. Önce insan, önce toplum ve halk. Halktan yana halk için yapacağız, halktan yana halk için vereceğiz. Bütününde bu organizasyona emeği geçen tüm partili gönüldaş emekçilerime teşekkür ediyorum. Ve sabırsızlanıyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz biliyorum. Sizi sevgili başkanım Akaydın'la buluşturmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun büyük başkan.
Cumhuriyeti kuran ve kurtaran partinin belediye başkanı, doların yeşilini değil, doğanın yeşilini seven bir belediye başkanı, çalmayan, çaldırmayan, cesur lider, gerçek ak, gerçek aydın, Profesör Doktor Mustafa Akaydın'ı güçlü alkışlarınızla sizlerle baş başa bırakıyorum.
Çok değerli ilçe başkanım, belediye başkanı adayım, çok değerli Göynük Belediye Başkanı Necati Topaloğlu kardeşimiz, sevgili Göynüklüler, sevgili Kemerliler, hepinize afiyet olsun. Hakikaten e, biraz önce Necati Bey'e de söyledim. Burası Allah'ın bir armağanı. Siz Kemerlilere, aynı zamanda Göynüklülere, kışın ortasında böyle güzel bir havada, böyle güzel manzarada yemek yemek herkese nasip olmaz. Şimdi ben öncelikle Necati Topaloğlu kardeşimi kutlamak istiyorum. Göynük'ü yüzünü güldürdü, ruhunu açtı, neşelendirdi, çok büyük yatırımlar yaptı. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Ona büyük bir alkış istiyorum. Bundan sonra sevgili hemşerilerim, sırada Kemer'de C H P zamanı demek var. Ve Umut Güneş'te güneş doğacak. Umutlar tazelenecek demek var. Samimiyetle söyleyeyim, anket sonuçları da bunu gösteriyor. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir'de de Kemer'de de şu anda birinci parti konumundadır. Ama, ama Alo Fatih türünde bazı gazetecilerden farklı anketlerde çıkıyor. Belki pazartesi günü duyduğunuz Sonar, geçtiğimiz bir hafta önce pazartesi ciddi bir kuruluştur. Onun anketinde on buçuk puan önde olduğumuz görülüyor. Bu durum Kemer için de geçerli. Tabii gevşememek lazım. Önümüzde üç hafta var. Hepinize çok büyük görevler düşüyor. Burada yemek yiyen arkadaşlarımın çoğunun da partili olduğunu, bir kısmının hemşeri olduğunu görüyorum. Yani çok iyi çalışmamız lazım gevşemeden. Çünkü Kemer'de tarih yazmak, Antalya'da tarihi tekrarlamak bizim borcumuz Antalyalılara karşı. Bunun için çalışmak hepimizin borcu. Sadece Umut Güneş'te benim değil. Sadece ilçe başkanımızın değil arkadaşlar. Şimdi Sayın Türel de olayın farkına varmış. Ee, bugün e, dinleyenlerimiz olduğunu bilmiyorum. V T V'de masallarına çok güzel cevaplar verdim. Artık Andersen'den masallar yerini Menderes'ten masallar aldı çünkü. Bir takım masallar duyduk. Bu masallara gereken cevap televizyon kanallarında verildi. Biraz önce aldığım bir bilgiye göre geçen beş sene önce olduğu gibi orada tramvayda yapmıştı, boş bulunup ağzından kaçırmış. Bugün de bir ajansda demiş ki seçimi kaybettik. Kendi ağzından söylüyor. Ama tabii bunlar ulusal basına düşmeyecek şeyler. Bizim, bizim kulağımıza gelen şeyler.
Sevgili hemşehrilerim, beş yılda Antalya'da yüz güldürücü hizmetler yaptık. Hepsinden önemlisi yanlış bir hizmet yapmadık Menderes Türel'in yaptığı gibi. Menderes Türel'in çok böbürlenip ben yaptım dediği hizmetlerin de bir kısmı yanlış olmakla beraber önemli bir kısmının parasını da biz ödedik. Menderes Türel ben yaptım diyor ama örnek vereyim Çıplaklı'daki Engeller Merkezi Antalya'da. Örnek vereyim Sobacılar Müzesi. Örnek vereyim e, yanlış bir proje olan Deniz Otobüsü projesi. Kemer Antalya arasında çok kısa bir zaman çalıştı. Ben çalışmayacağını biliyordum zaten. Çok pahalıydı onu ayakta tutmak. Ve açık denizde o gemileri yürütmek çok zor bir işti. Şimdi söylüyorum mikrofonlarda, yandan sermayeniz var. Eğer e, övünüyorsam bu üç tane deniz otobüsüyle ben maliyetini satmaya hazırım diyorum. Hemen satayım. Alsınlar içerisinde. Andersen'den masallara buradan gönderme. Bakın, kazıp da dolduramadığı çukurları birer birer dolduruyoruz. Bunlardan birisi İsmet İnönü Meydanı. Hafriyatını ben ödedim. Bunlardan birisi Antalya'da Doğu Garajı projesi. Toprak parasını ben ödedim, ihalesini yeni tamamladık. Bugünlerde de orayı da dolduracağız. Özetle sevgili hemşehrilerim, Antalya'ya tünel borçları ödemenin dışında yedi yüz milyon liralık yatırım yaptık. Bu yedi yüz milyon liralık yatırımlar broşürlerimizde yazıyor. Burada vaktimiz kıymetli, bunları tek tek anlatacak değilim ama Antalya'ya doğalgazı soktuk. Antalya tarihinin en büyük asfaltlamasını yaptık. Antalya'da ben belediye başkanımız olduğumda kanalizasyona bağlılık yüzde otuzdu. on dokuz yılda yüzde otuz, beş yılda yüzde doksan ikiye çıktı arkadaşlar. Hepsinden hepsinden de önemlisi biz dedik ki önce insan, binalar her zaman yapılabilir, insana yatırım yaptık. Eğitime yatırım yaptık, kültüre yatırım yaptık. Bunlar da sayısız güzellikte, sayısız sayıda. Bugün bir tane sabahleyin Antalya'da açtık. Ee, şu anda Atatürk Çocuk Kültür Merkezlerimizin sayısı altı, eğittiğimiz öğrenci sayısı on bine çıkıyor. Bu çocukları ücretsiz taşımayla getiriyoruz. Çoğu yoksul kesim çocukları, kırsal kesim çocukları. Bunlara benzerleri tabii ki Kemer'e de yapılacak. Bu çocuklara dershanede bedel eğitim veriyoruz. Ö S S giriş puanlarını yükseltiyoruz hepsini. Bunlar dershane parası veremeyen aile çocukları. Bunlara kültür eğitimi veriyoruz. Arkasından yaz kampları gelecek kırsal kesim çocuklarına. Çünkü bugün açtığımız tesiste yüzde yatak kapasitemiz var. İşte bunlar insan projeleri. Bunları da yaptık ama bunların da gene broşürlerde devamı var. Ben burada kıymetli vaktinizi almayacağım. Kemer bizim için çok önemlidir. Kemer'e yapacaklarımız da bugün broşür olarak dağıtıldı. Yani büyükşehirde beş yılda Antalya'da ne yaptıysak kanalizasyon, su ve asfaltlama başta olmak üzere hepsi Kemer'e gelecektir. Ama bunun arkasından bir de tarımsal kalkınma projeleri vardır. Bunların hepsini broşürlerde yazdık. Onun için detaylarına girmiyorum. Kemer doğasıyla, güzelliğiyle dünyanın sayılı yerlerinden biridir.
Kemer'in doğasını mahvetmek isteyen insanlar, işte Kındılçeşme'de olduğu gibi, Faselis Koyu'nda olduğu gibi, maden ocakları ruhsatlarında olduğu gibi bu insanlara geçit vermeyin arkadaşlar. Bunlar doğa düşmanı, bunlar çevre düşmanı, bunlar sadece yandaştan yana, halkından yana olmayan bir siyasi zihniyettir. Teşekkür ediyorum. Bir açıklama daha yapmak istiyorum. Kemer'i biraz ilgilendiriyor konu. Sayın Türel altmış üç altmış sayılı yeni belediye yasasının mimarı olmaktan övünüyor. Çünkü yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı. Kanun masamın üstünde. Kanunun altmış üç altmış sayılı kanunun yirmi altıncı maddesi diyor ki, özel idareler gibi mahalli birlikler, mahalli idarelerin birlikleri de kapatılır. Bunların fonksiyonları ASAT'a geçer. Şimdi bu arkadaş sanki bu kanunda kendi sorumluluğu yokmuş gibi diyor ki, Aslan Bucak da söylemiş bunu, hayır demiş, bu birlikler kapatılmayacak. Ya kanun yanlış yazıyor ya Menderes Türel masal anlatıyor. Kanun masanın üstünde. Yeni kanun çıkmadıkça mahalli idareler bütün fonksiyonları ASAT'a geçiyor. Mahalli idareler halkı kazıklama.
A K P'ye geçit yok.
Geçit yok A K P'ye. Teşekkür ederim. Mahalli idareler, mahalli, mahalli idarelerin birlikleri ürettikleri suyu ASAT'tan çok daha pahalıya satan ve turistik tesisleri özellikle kazıklayan kurumlar. Ve şu anda da GATAP'ta, MATAP'ta, yani Manavgat tarafı da sadece A K P'nin siyasi propagandasına destek çalışması yapıyorlar. Bunun ötesinde başka bir şey yok yaptıkları. Kullanıyorlar sizin GATAP'ınızı da bu konuda. Tabii bunlara gereken ders bir ay sonra, geç bir ay sonra verilecek. Bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Kemer'in toplu ulaşımı Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğuna geçiyor. Burada esnafı mağdur etmeden ulaşımın kalitesini artırmanın her türlü yolu yapılacak. Antalya'da yapıldı. Antalya beş yıl içinde bu konuda örnek olmuştu. Kemer halkı da bu nimetlerden yararlanacaktır. Beldibi yararlanıyordu. Bir kanun çıkardılar, Beldibi'ni Göynük'e kattılar, Kemer'e bağladılar. Beldibi halkı bu şeyin hakkını kaybetti farkındaysanız. Bunu da A K P zihniyeti yaptı. Beldibi halkı da yeniden eski güzelliğine kavuşacaktır. Bunun müjdesini de bu vesileyle veriyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. otuz Mart C H P'nin zaferidir. Aydınlanmanın zaferidir. Türk devrimlerinin zaferidir. Bunun için Büyükşehir'de beni sandıktan çıkardığınız kadar Umut Güneş'i de sandıktan çıkarmanız son derece önemlidir. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.